O adam daha ne olduğunu anlayamadan yapay zeka kontrolü ele alarak onu hızla bir uzay giysisine büründürdü. Ardından kendini boşluğa fırlatılmış halde buldu. Madencilik gemisi büyük bir meteor çarpmasıyla ağır hasar almıştı ve gövdedeki devasa açıklıktan binlerce kişi uzaya savrulmuştu. Kimisi yok olmuş, kimisi bilinmeyen bir gezegene sürüklenmişti. Uyku bölmesindeki sıcaklık 1300 dereceyi aştığında yaşamla ölüm arasındaki sınır çizildi. İçgüdüyle sisteme bağırarak soğutmayı başlatmasını istedi. Neyse ki atmosfer geçişiyle sıcaklık düşmeye başladı. Acil inişin ardından kapsülden çıktı. Fakat gemi devrilince giysisinde bir yırtık oluştu. Sıvı yapıştırıcıyla hasarı kapattı. Ancak oksijen seviyesi %42'ye düşmüştü. Dışarıdan gökyüzüne baktığında alev içinde bir enkazın gezegene düştüğünü gördü. Eski gemisiydi. Çarpışma dalgası onu metrelerce uzağa fırlattı ama ölümcül mesafede değildi. İletişim sistemini devreye alarak diğerlerini aramaya başladı. Fakat saatlerce seslense de yanıt alamadı. Ardından yapay zeka bu gezegendeki oksijenin dünyanın yalnızca %2'si kadar olduğunu bildirdi. Nefes almak imkansızdı ve eğer kısa sürede bir kaynak bulamazsa boğularak ölecekti. Korkunun bedenini ele geçirmesine izin vermedi. Son enerjisiyle umut aramak için çorak taşlıkta yürümeye başladı. Yalnızlıkla hayatta kalma mücadelesi izlemek istersen Distant filmi seni içine çekecek.